İğnesi. Altı yedi tane. Yok
İçerisinde.
Yok.
yok hayır.
Sadece
Kaynaştırıyor bak şimdi böyle.
Sadece yün ve sabun var.
Tutturuyor.
içine geçiyor.
Evet.
Yani cicim şey bak böyle
Olacak. Şimdi suya sabuna girecek. Tabii bu yapılış aşaması.
O şekilde genellikle
Evet. İster menekşe yap, ister hercai yap, ister her türlü şey ne, ne yaparsanız yapın burada. Kirazlar falan da olur. Çok güzel. Değişik zambaklar olur. Workshop yapıyor şu anda. Merhaba. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Valla bakar mısınız? Yani Menekşe tam bahar havası. bir Nisan. Açtık çiçek gibi bahar gibi olacağız bugün inşallah. Çok teşekkür ederim. Şimdi bunu yapıyor işte burada. Hem workshop'u var hem aynı anda.
şu kenara koyayım şöyle.
Hemen birkaç iğneyle bu sabunu suya sabuna girince bu hale
Bunun ucuna da böyle yaptık mı? Bunun ucuna da.
Evet
gelecek.
Heh.
hocam, bunların ucunu şu şekilde yapıyorum.
Suyla sabun burada.
Hayır hayır, iğneyle yaptık mı?
Yok, iğneyle yapmıyorum.
Girmeden de güzel. Aynen böyle de güzel.
Girmeden de çok güzel Hacı e, sabitleniyor tamamen ve bozulmuyor.
Evet.
Yoksa bu böyle olur biraz da.
Şu şekilde.
Evet, evet.
Yünün su değmemesi gerekiyor.
Şimdi he, yünler su değerse büzüşüyor biraz değil mi?
Evet, şişme yapıyor. Daha sonrasındaki biraz dönüşümü birazcık zor olabiliyor.
Şişme yapıyor.
Şu şekil.
Suyu sabunu yani. Şimdi tülle, tülle beraber ıslatıyorsun tabii hepsini. Yardımcı olayım ben.
Şu, evet. Şu, şu şekilde koyarken iki katın birbirine yapışmaması için tülü altına yerleştiriyoruz ki katlar birbirine yapışmasın.
Ha, yapışmasın diye. Evet.
Çiçekler orijinal bir şekilde.
Kalsın diye.
Evet hocam. Hı hı.
Şöyle.
Hı.
Oldu mu?
Oldu hocam. Teşekkürler. Şöyle alayım. Hocam hafif bir su yapacağım, ılık sudan.
Önce sıcak su mu hocam?
Ilık.
Ilık.
Evet.
Önce ılık su.
Ne kadar ılık?
Normal. Yani normal derecesinin içerisinde sabunlu su.
Normal. Sabunlu su.
Zeytinyağlı yeşil dalan sabunumuzla beraber.
Başka marka olmuyor mu?
Zeytinyağlı olması gerekiyor hocam da çok köpürmeden yapılması gereken bir nokta.
Hmm. Köpürmeden. Hmm. Kalite kontrolden geçti. Koku kontrolünden.
Ben de hep onu düşünüyordum. Nasıl
E işte böyle.
Bu şekil.
Hmm. Sularımız dökülmeden.
Hı hı.
Ben de yapayım mı onu?
Tabii ki tabii ki buyurun hocam.
Hacimleri verelim.
Hacimli de çok güzel.
Evet.
Evet. Şimdi bunlar suya sabuna girdikten sonra hiçbir şekilde makineye atılsa dahi deforme olmuyor.
Öyle mi?
Artık kumaş haline dönüştüğü için.
Hmm.
Hiçbir şey yıkanıyor, evet.
Diyelim ki toz oldu, kirlendi. Biz bunu hafif suyla yapıp yıkayıp tekrar aynı şekilde verebiliyoruz.
Bunları kedilerde de, yani kedilerin, köpeklerin yüzlerine, kendi yüzüne çizebiliyorsan, ressamlığın varsa aynı şeklinde yapabiliyorsun.
Aa, çok güzel.
Böyle pano şekline getirebiliyorsun, değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok harika oluyor. Hı hı.
Hafif böyle severekten yapıyoruz. Dairesel hareketler.
Okşayarak okşayarak yapıyoruz.
Evet, okşayarak.
Tamam. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. <laughs> Evet.
Pozitif enerji yüklüyor.
Evet, sonra bunları hafif ters çevireceğim. Şimdi biraz arkasını yapacağız hocam.
Hı, arkalarında sevelim biraz diyorsan.
Şöyle. Evet.
Tabii hep yüzünden sevmeyelim, değil mi? Arkasından konuşmamak gibi.
Niye bunun arkası böyle bal peteği gibi oldu?
Şundan mı?
Pıt pıtlardan şekil çıktı hocam.
Değil mi?
Hı.
Hı.
Pıt pıtların hacimli pıt pıt olması gerekiyor ki.
Senin sabunladığın için orası bile.
Evet. Kullanabilirsin hocam. Sıkıntı yok. Şöyle bunu.
Tamam. Senin elindekileri kullanayım ben. Biraz sabunlu alayım.
Tabii ki. Şöyle buyurun.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam. Şöyle şeyini daha e, olmadı.
Daha sonrasında da istediğimiz şekillerde de yapabiliyoruz.
Bunu şöyle düzeltmem lazım.
Tabii ki. Şöyle istediğimiz.